Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün Ahmet'i trollüyorum arkadaşlar. Şimdi Ahmet'i trollemek için şeyin yanına gitmeliyim. Onlar ne? Tabii ki de hacker. Hacker neredesin? Burada mısın? Hacker. Gel. Kim burada mı? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Kız sana bir şey söyleyeceğim. Efendim. Bana trolleme eşyalar verir misin? Tamam. İstediğini de. Bir T N T. Arkadaşlar T N T. Ya da T N T diyeyim. Görünmezlik iksiri ya da ya ben online'dan korku diyeyim. Arkadaşlar sonra. Ve portal. Ve portalayım ben. Tamam lan. Arkadaşlar evimi patlamak için T N T'den. T N T versen abicim. Sağ ol abi. Bir şey değil git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi T N T de var, şey de var. Sıkı. Pozit görüş. Tamam. Allah. Creeper. Creeper. Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah şükür öldü. Değil mi arkadaşlar ya? Allah Allah. Aa, şurada. Ahmet. Ahmet. Lan Ahmet seni trollemeyi bekliyordum ya. Arkadaşlar Ahmet evde mi acaba? Eve gizli gizli bakmalıyım ki Ahmet evdeyse yapmayayım. Şöyle gizli diyeyim bakayım. Ahmet burada mısın diye, burada mı diye. Aa, uyuyor arkadaşlar. Ahmet uyuyor arkadaşlar. Şimdi Ahmet şöyle çıkmalı. Kapıyı çalacağım, kaçacağım. İşte. Ahmet trolleyici. Tek tek. Ay ay ya. Ne oluyor ya? Kapıyı çalan da kim? Kim o? Kim diyor ki? Bu köyde taşıdım kapımı çalıp kaçıyorlar ya. Allah Allah ya. Bu şehirde de bilgisayar dükkanı olsaydı kanalını anlatırdım kendimi ya. Sıkıldım bu şehirde ya. Uyumaktan sıkıldım. Dışarı mı çıksam? Evet dışarı çıkayım. Eve geleceğim birazdan. La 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 la.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ahmet şuradan gitti. Gelen de evini böyle görmeyeceksin kardeşim. Üzgünüm kardeş. Arkadaşlar şimdi Ahmet'in evinin içine bir tane T N T koyacağım. Ya da üstüne mi koysam? Bence de üstüne koyayım ya. Üstüne tıkayım şimdi. Sonra arkadaşlar çıktım üstüne. Şimdi patlatacağım. Patlat. Sonra kaçacağım o tarafa arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Sonra basacağım, sonra koşacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar patlatayım. Ahmet evine gelmeden patlatayım kaçayım. Arkadaşlar hemen kaçmalıyım. İşte patlatıp hemen kaçmalıyım. Şuraya. Ahmet özür dilerim. Arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaç. Abu. Shit. Arkadaşlar Ahmet'in evi cici oldu. Ne yapacağız? Kaçmalıyım hemen. Can Bey çok pahalı satıyorsunuz ya. Allah Allah, ben eve gidiyorum ya arkadaşlar ya. Allah Allah ya, eve gideyim. Hı? Evi? Evim ben aldım. Hem o da kadar da yapmazsınız lo. Evimi bulacağım ya. Sonra işini bitireceğim. Hemen çözmeliyim de. Yetmeyecek sanırım. O zaman bari çanalan çalayım. Soğusu çağırırım. Bunu yapanın işini bitireceğim. İşini. Allah Allah. Kardeş bu bitti ya. Bunu kim yaptı? Şehir başkanıyla görüşeceğiz. Buna ne işim var? Ben Ahmet. Bu saniye vallahi billahi söyleyeceğim ya. Bu şey başkanına söyleyeceğim ki ben ne biçim sapatlattılar ya. Allah billah. Selamünaleyküm. Nasılsın, sen kimsin? Başkan Bey, benim evimi şurada sarayım var ya. He. Orada için benim evimi patlattılar. Allah billah. Oraya dörtlücüler kim yaptı sonra bulamam. Yürü git. Çık çık benimle dalga geç. Nasıl şehirde başkan ya? Bu ne ya? Bu su İsmail olmalı. Sanırım İsmail demişti şehrime gel. Şehrimize gel. Tık tık. Kim o ya? Allah Allah, İsmail sana dedi. İsmail evde yok. Tamam. Allah Allah, of. Cancı Bey, he. Bana şunu verir misiniz? Evet.
Para verelim. Ben sana para vereyim ya. Verdim parayı. Dükkanı ver. Sağ olun. Heh. Beş elmas ne ya? Dükkancı bey ya. Ya tek beş elmas mı satıyor? Allah Allah. Evimi cam patlattı. Onun şeyini bitireceğim vallahi billahi. Ben evime gireyim bari. Ben gireyim. Giremedim. Hadi giremiyorum. Bunu evime kim yaptı? Arkadaşlar abarttı lan bu. Hiçbir şey olmuyor sanırım ona ya. Allah. Sen, serleştirdim de. Haydi neyse. Bak işte ben bunu öyle trollemeyi biliyorum. Hiçbir şeyim yoktu. Dek dek. Kim o? Benim ben. Ahmet, İsmail. İsmail ne oldu? Ne oldu İsmail? Ahmet sen evine ne oldu? Gidiyordu oradan yurdu. Evet ya kimse bana tutmuyor. Selim için. E, kim? Biliydim. Kaçın arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel buraya. İsmail arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.